Sıcak da
Arkadaşlar, kanalıma ve hoş hoş buldunuz. Size yeni ev turu yaptırıyorum.
Bir bunda kostüm ver bilemezler.
Yeni ev turu. Yeni ev taşındım ve yeni ev turu yaptırıyorum arkadaşlar size. Nasıl Muhammed Emin de oyun oynuyor arkadaşlar, bölmeden geçelim.
Like at. Biraz hastayım.
Size ilk odamı tanıtıyorum arkadaşlar.
Burası
Bir dolabım var.
ee, herkes bilen.
Bir yatağım. Bir maya bir yatak. Bir bilgisayar masası, daha bilgisayar almadım. Aramızda kalsın. Oh. Rafadan Tayfa en sevdiğim bir tanelerinden, reislerden.
Ee, Rafadan Tayfa ne?
Okula gidiyorum yedi B sınıfı. Ortakaz Ortaokulu bekliyorum gelmenizi. Boş daha. Daha her şeyi alacağım. Burada benim özel şeyler var.
Bu sizin için yeni temel bu.
Gösteremiyorum. Ee, burada dümdüz bir yol var arkadaşlar. Burası benim annelerimin babalarımın odası. Buradan sizi öpüyorum arkadaşlar. Burada bir dair bir süpürgemiz var, Filistin. Fit. Sonra burayı açalım. Burada disk makinemiz var. Çok zengin olduğumuz için siz de alay kadar siz bize destekleyin arkadaşlar. Şimdi çok ara. Burası ablam olsa ablamı gösteremiyorum. Üzgünüm. Sizi buraya göstereyim. Banyoyu. Burası banyo. Bu lüks tuvalet. Ee, bunu Kodaş'tan aldık arkadaşlar. Ee, ev turu yaptım için size. İki tuvaletimiz var arkadaşlar. Bir de burada var arkadaşlar. Bir de böyle var. Bir de size en özellik bir şey göstereceğim. Bunlar var. Bunlar piknik için. Bir de siz mutfağı merak ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mutfak herkesin bir özelliği arkadaşlar. Mutfak olmazlığı olmaz. Ben bak şimdi gösteriyorum. Bunlar çate mi? Arkadaşlar. Burada arçelikimiz, bir tane de doğalgazımız var arkadaşlar. Ben bugün aldım. Daha doğalgazı daha yeni yaptırdık. Burada yeni disetimiz var. Burada doğalgaz vardı balkonda. Bir de size arkadaşlar mallı arçelik göstereceğim, Almanya. Ya Arçelik, Arçelik, Arçelik. Almanya malı severler. Size buzdolabında ne olduğunu göstereceğim. Doldurduk bugün. Arkadaşlar bir kilo yumurta, ilaçlar bunlar. Sonra Hatay'ın en meşhur şeylerinden bunlar. Yani buzdolabı da bize arkadaşlar hembeles meşhur, hembeles. Bizim reçelimiz meşhur arkadaşlar. Sonra BİM'de aldığımız peynirler sabah annem çok koyar. Size bir de hembelesi göstermek istiyorum. Siz hembelesi çok merak ediyorsunuz. Hembeles hembeles.
Bir de arkadaşlar bir kutu hembeles var. Hembelesinin faydaları var arkadaşlar. Ee, bunları koyalım. Altta siz diyorsunuz etler burada arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Arçelik, e, doğalgaz Arçelik, e, fırın olmazsa olmazımız arkadaşlar. Fırın olmazsa bu hayat hiç çekilmez. Bosch markası arkadaşlar. Bardak. Bir de bekle. Çakmağa bakın. Şimdi telif yiyeceğiz amına koyayım. Arkadaşlar size merak ettiğim şeylerden bir tanesi bu. Bu çok ünlü bir şey arkadaşlar. Her gün hayalimdeydi. Bir de arkadaşlar size bu. Size evi gösteremiyorum ama göstereceğim. Burası girişi. Işık orada.
Dayımın yerinde olsaydım on günü araba kiralamazdım. Gideceğim gün araba kiralardım.
Sen Başak Burcu'sun zaten belli.
Burası oturma yeri arkadaşlar.
Belli.
Neyse bak, biz sözünde duran insanlarız.
Efendim hacı.
Vakti geldiğinde suyun dibini boylayınca doya doya içersin.
Ne yapayım vallahi amcamda oturuyorum.
İşte nerede ne yapacağını bilmek.
Sen ne yapıyorsun?
Baba.
Hayır olsun.
Ne yapıyorsun?
Ne zaman istersen.
İki videosu çekiyorum.
Kime atıyorsun?
Ya kendine kanalıma atacağım.
Sen beni at burada.
Seni çekmedim bile ama. Salak. Herkesinkini gösterdim arkadaşlar. Ve size ilk kez balkonu gösteririm. Balkonsuz ev olmaz. Buyurun, balkon büyük. Göstermeyeyim ama çok zor arkadaşlar. Ay götümün onunla amına koyayım. Olmaz olmaz. Süpürge. Arkadaşlar beni Instagram'dan da takip etmeyi ve like atmayı ve ve arkadaşlar like atmayı, abone atmayı unutmayın.
Güzel yorumlarınıza bakmayın. Bakmayı, abone olmayı unutmayın.
Ve Instagram'da ismim söylüyorum.
Yusuf Arslan yok.
Hala Yusuf Arslan Lagos on iki elli sekiz arkadaşlar. Yusuf Arslan yazın, çıkarım. Orada benimle benimin benim fotoğrafım var. Lütfen beni takip edin. Lütfen bir milyar iki yüz takipçi olalım ve beraber bu ikinciyle beraber para kazanalım.
Oha, o kadar da değil mi bir yılda?
Allah hepimize daha fazla para versin. Amin. Daha fazla araba versin.
Ben çocuk.
Araba videosu da geldi. Köye gittim. Onu çekemedim ama araba videosu geldi size. Size akıla gittiğim günleri de göstereceğim. Görüşürüz.